Herkese merhabalar. Ben Aykut.
Ben de Poyraz.
Evet Poyraz, bugün ne anlatacağız?
Bugün akıllı mouse anlatacağız.
Hı hı.
Ve onlar tablete, telefona, bilgisayara bağlanabiliyor.
Evet. Bu Xiaomi'nin ya da Mi olarak adlandırılan markanın e, kablosuz mouse'u. E, bunun birkaç renk seçeneği var. Bunlardan bir tanesi bu gümüş rengi dediğimiz versiyonu. E, ne diyorsun? Bu görünüş olarak nasıl? Birazdan kullanışını da göstereceğiz.
Evet.
Hı hı.
Ama kullanışını şu anlık bununla göstereceğiz. Biz bir bakmıştık daha önce.
Hı hı.
E, pillerle denemiştik. Bazı em, tabletlerde izin vermiyorlar.
Hı hı.
Em, işte şu an da ona bakacağız.
Açalım istersen onu. Hı hı. Ee, sarıyı açalım.
Şu an açalım. Böyle.
Evet, çekiyoruz.
Ee, açınca böyle şey çıkacak.
Hı hı.
Korumalı. Konu açıyorsunuz. Mouse'umuz. Şurada bir skater olacak. Biz onu çıkardık. Ondan sonra açılışı da bunu şuraya getirip böyle yapıp açabiliyorsunuz.
Evet, bunu içerisinde iki tane küçük pille çalışıyor değil mi?
Biz içinde küçük pille çalışıyor. Biz daha önce denediğimiz için baktık.
Evet, burada şöyle özellikler var. İçerisine bir tane U S B, e, adaptörü diyebileceğimiz.
Va, em, adaptörü var. Em, bunu bilgisayara takıp bilgisayara öyle bağlanabiliyor.
Bununla ne yapıyoruz bunu? Evet, bu mouse'un, e, en güzel özelliği, istersek U S B ile bağlanabiliyoruz, İstersek Bluetooth'la bağlanabiliyoruz.
Biz Bluetooth'ta bağlanmayı tercih ettik. Ondan sonra bunu tekrar açık baloncuğa getirip böyle yapıp kap burası yanmış oluyor.
Hı hı.
Bazılarında tornavida gerekiyor. Bunda tornavida yanmamışlar. Ondan sonra bunu böyle açıyoruz yukarı yapınca. Bu açıldı.
Şimdi burada renklerin bir anlamları var. Ee, bunu açtığımız zaman pil bu arada uzun süre gidiyor.
Evet.
Burada, e, çok fazla kullanmak zorunda kalmıyoruz. Daha çok bu altın rengi dediğimiz versiyonu hanımlar daha çok kullanıyor. E, mavi renk Bluetooth'u ifade eder. Yeşil renk ise, e, U S B ifade eder. Tuşa bastığımız zaman eğer yeşile geçerseniz artık o U S B ile bağlanacağım anlamında. Eğer buna bir kere daha basarsanız rengi maviye dönüyor. Şöyle gösterelim. Bu durumda artık bağlantı tamamen Bluetooth üzerinde.
Evet. Biz Bluetooth'ta yapacağız.
Evet, mesela burada bir tabletimiz var. Bu tabletimizin üzerinden bakalım.
Şu şekilde. Ee, şu an oto hemen eşleştirmeyi yapıyorsun.
Ee, bunu böyle koyalım.
Hayır, oraya basmamıza gerek yok. Bunu direkt üzerinde bu mouse hareket ettirdiğimiz zaman sen hareket ettir istersen. Burada küçük bir nokta var.
Böyle.
Gördüğünüz gibi bir
Mesela bir yere girelim.
mesela iPad'in olduğu bu T V'nin içerisine girelim. Mesela tıklayalım.
Tıkladık. Ondan sonra
Normal bir mouse gibi bir iPad'imizde ya da bir cep telefonumuzda eşleştirebiliyoruz.
da
Tabii her iPad'e veya her tablete olmayabilir. Belirli bir versiyon üzerinde olması lazım. E, fakat bağlanması ve kontrolü basit. Sol tuş seçme tuşu oluyor e, mouse'da. Hani bu ekranı kullandığımız mouse olarak tablette kullandığımızda sağ tuşa bastığımız zaman da bu aslında bir geri tuş anlamına geliyor.
da
E, bir geriye doğru hareket edebiliyor. E, bu topçukla üzerindeki tekerleği hareket ettirdiğimizde de aşağı yukarı doğru hareket edebiliyoruz.
hı hı.
Hı hı. Tamamdır. Onun dışında başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Ee, şu anlık var.
Hı hı.
Mesela diyelim ki bir yer çok uzun. Hem, hem ya üste bakmak istiyorsunuz, git bakmak istiyorsunuz ya da arkaya. Onun yerine ya em, yanında şöyle aşağı yukarı şey varsa şuna basıp yapabiliyorsunuz. Yoksa da em, bunu çevirerek de yapabiliyorsunuz. En kolayı bunu çevirerek oluyor.
Tekerleği kullanarak, tamamdır. E, bugünkü mouse, kablosuz mouse'umuz pratik olarak basit gibi gözükse de estetik, yani bir tablette ya da laptop üzerinde kullanmak için oldukça ideal diyebileceğimiz bir mouse. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.